Herkese selam değerli dostlarım, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizinle birlikteyim. Bugünkü videomuzun konusu Football League iki bin yirmi beş versiyonuna gelen yeni güncelleme ve bu yeni güncelleme ile gelen yeni bir mod. Bu mod klasik kulüpler, klasik milli takımlar adı altında gelmiş bir yeni mod. Bu modun en büyük özelliği bizim için, bizim de iki bin iki Dünya Kupası'na katılan milli takımımız dahil edilmiş tüm kadroyla beraber ve onun dışında bizim kulüplerimiz de gelir mi? Misal Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş gibi kulüplerimiz, biliyorsunuz o kulüplerimizin de çok önemli maçları var. Misal Galatasaray'ın UEFA Kupası finali, Fenerbahçe'nin iki bin sekizdeki Şampiyonlar Ligi çeyrek finali, Beşiktaş'ın ise iki bin on yedideki Şampiyonlar Ligi çeyrek finali gibi o takımlarımız da dahil edilir mi? O klasik takımlarımız, yani ikon oyuncularımız da dahil edilir mi? Bunların hepsine bakacağız ve iki bin iki Dünya Kupası'na katılan takımımızı da bir inceleyeceğiz. Bakacağız o zamanki oyuncularımızın kartları nasılmış, nasıl değerlendirmişler ya da genleri nasıl göstermişler, hepsini teker teker inceleyeceğiz. Onun dışında bu yeni güncelleme ile gelen birçok yeni özellik var. O özelliklere de göz atacağız. Şimdiden kanalımıza abone olan, videolarımızı beğeni atan ve gelecek olan videolarımızı kaçırmamak için bildirim zilini aktif eden bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Videomuzun devamına geçiyoruz. İlk önce bir ayarlar bölümüne gidiyoruz. Orada göstermem gereken bir bölüm var. Spiker diline geliyoruz. Bakın değerli dostlarım, İngilizce, Portekizce, Fransızca, Alman dili, İspanyolca, Arapça, İtalyan, Türkiye zaten vardı, Endonezya'da vardı, Vietnam, Tayland, Kore ve Japonya, Rusya dilleri eklenmiş değerli dostlarım. Hangi dili istiyorsanız buradan tıklıyorsunuz, indiriyorsunuz. Yani bütün bu spiker dili eklendi. Futbol Ligi iki bin yirmi beş versiyonuna, biliyorsunuz Futbol Ligi'nde de e, kariyer modu vardı. Türkiye Süper Ligi de var. Hatta Türkiye'de kırk takıma yakın e, kulüp var değerli dostlarım. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Bunu bilmeyenler için söylüyorum. Eğer hala bu oyunun e, böyle olduğunu bilmeyenler için. Bir de yeni gelen bir turnuva. Bakın şurada gördüğünüz gibi Avrupa Ligi ve Avrupa Ulusal Kupası bu oyuna dahil edildi. Bununla ilgili bir video çekemedim. Onu da söyle, söyleyeyim dedim. Şimdi hemen klasik kulüplere geçiyoruz. Bakın en üstte bir başak resmi var. Oraya tıklıyoruz. Tıkladığımızda bakın klasik kulüpler diyor. E, İngiltere, Almanya, İtalya ve İspanya'dan e, birçok kulüp dahil edilmiş. Tabii bu kulüplerin özelliği ne? Bazı dönüm noktası, mesela Real Madrid'in iki bin on sekizdeki oynadığı bir maç, yani o takım dahil edilmiş. Aynı şekilde Barcelona'nın da iki bin dokuzdaki bir takımı dahil edilmiş. Bayern Münih var. İngiltere'de birçok takım var gördüğünüz gibi ve bizi ilgilendiren nokta değerli dostlarım klasik milli takımları. Hemen yan tarafta sağ tarafa tıkladığımızda klasik milli takımların bir bölümü karşımıza çıkıyor. Güney Amerika bölümü. Burada Arjantin bin dokuz yüz doksan, Arjantin bin dokuz yüz seksen altı Dünya Kupası ve Brezilya iki bin iki Dünya Kupaları dahil edilmiş. Bu ne demek oluyor değerli dostlarım? Misal Maradona'yı görebiliyoruz. Şu an ikonlarda geldi. Ondan sonra Ronaldinho'yu görebiliyoruz. Onları şu an açamadım. Onları da önümüzdeki günlerden açıp kartlarını da yine videosunu isterseniz çekerim. Mutlaka bununla ilgili bana videonun yorum kısmına yazabilirsiniz. İstiyorsanız ben orayı da açıp kartlarını düzenler sizinle paylaşırım. Hemen Güney Amerika'nın yan tarafında Avrupa var. Avrupa'ya tıkladığımızda bakın Avrupa'dan birçok e, zamanla oynanmış Dünya Kupaları, Avrupa Kupaları var değerli dostlarım. İngiltere'den tutun Almanya'ya, İtalya'dan Fransa'ya ve Türkiye'ye değerli dostlarım. Bakın en aşağıda Türkiye var. Bu bölümleri açmanız için üç tane reklam izliyorsunuz değerli dostlarım. üç tane reklam izledikten sonra açılıyor. Ben üç tane reklam izledim ve milli takımımızı açtım gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapıyoruz? Milli takımı nasıl kullanacağımızı göstereceğim size. Direkt ana menüye gidiyoruz. Menüye geldikten sonra ulusal diyor. Ortada ulusala tıklıyoruz. Burada karşımıza birçok ulusal kupa, yani Dünya Kupası, Avrupa Şampiyonası, Amerikan Şampiyonası, onun dışında Afrika Şampiyonası gibi, Asya Şampiyonası gibi birçok kupa çıkıyor. Bakın en üstte uluslararası kupa diyor. Buraya tıklıyoruz, ilerliyoruz. Şurada gördüğünüz gibi birçok organizasyon karşımıza çıkıyor. Biz iki bin iki Dünya Kupası'na tıklıyoruz. İleri diyoruz. Şimdi burada iki tane kulüp var değerli dostlarım. Bir şu anki milli takımımız. Bakın milli takım diyor. Burayı seçerseniz şu anki burada gördüğünüz sol taraftaki bölüme tıklayıp milli takımımızı seçerseniz şu anki milli takımımızı seçmiş olursunuz. Bakın yan tarafta klasik milli takımlar diyor. Buraya tıkladığımızda klasik milli takımımız çıkıyor. Yani iki bin iki Dünya Kupası'ndaki takımımız çıkıyor. Şimdi iki bin iki Dünya Kupası'ndaki takımımıza tıklıyoruz. Seçiyoruz ve ileri diyoruz. İleri dedikten sonra turnuva oluşuyor. Tekrar ileri diyoruz. Bakın o dönemki e, formamız da burada dahil. Görüyorsunuz formamız da dahil edilmiş. Tabii ki bitti mi? Bitmedi. İleri diyoruz. İleri dediğimizde bakın değerli dostlarım takımımız karşımıza çıkıyor. Hasan Şaş'ı görüyorsunuz. Tugay Kerimoğlu'nu görüyorsunuz. Ümit Davala'yı görüyorsunuz. Ee, Emre Belözoğlu'nu görüyorsunuz değerli dostlarım. Ee, Yıldıray Baştürk, Ergün Pembe, e, Bülent Korkmaz, Alpay Özalan, Rüştü Reçber, Fatih Akyel. Gördüğünüz gibi hemen şurada yan tarafa bakıyoruz. Nihat Kahveci değerli dostlarım. Nihat Kahveci de. Gördüğünüz gibi birçok ünlü oyuncumuz burada. Hemen aşağı iniyoruz. Şu anki Galatasaray'ın teknik direktörü e, Okan Buruk. Yan tarafta Ümit Özat da var değerli dostlarım. Bakın Ümit Özat da o zamanki e, kadroda var değerli dostlarım. Daha baktığımızda E, yıldızlaşan İlhan Mansız da gördüğünüz gibi e, oyunda var değerli dostlarım. Birçok e, oyuncumuz burada var değerli dostlarım. Gördüğünüz gibi e, milli takımımız o dönemki e, Dünya Kupası'na katılan, iki bin iki Dünya Kupası'na katılıp dünyada üçüncü olan takımımız şu an gördüğünüz gibi Futbol Lig'e dahil edilmiş. Biz ne yapıyoruz? Şöyle tıklıyoruz. Bir maça gidiyoruz. Ve maç başladı gördüğünüz gibi. Görseller bu şekilde. Sahaya oyuncular çıkıyor. Atlamıyorum. Şöyle kartlarını görelim oyuncuların. Evet. Milli takımımızın kartları bu şekilde yansıyor. Gördüğünüz gibi bu da rakip takımın kartları. Hemen maça başlıyoruz şöyle. Bakalım bir gol atabilecek miyiz? Ümit Davala'dan muhteşem bir pas gelir mi? Gelmedi değerli dostlarım. Şu an gördüğünüz gibi. Şimdi şunu söyleyeyim size, onu anlatacaktım. iki bin iki Dünya Kupası dediğimiz gibi bir de e, UEFA Kupası finali var. İleride muhtemelen UEFA Kupası finali e, gelir. E, buraya UEFA Kupası finalindeki kadromuz da dahil edilir diye düşünüyorum. Galatasaray'ın kadrosu. Onun dışında bir de e, Fenerbahçe'nin iki bin sekizdeki Şampiyonlar Ligi çeyrek finali var. Biliyorsunuz, evet. Yıldıray Baştürk de çok güzel bir gol attı. Gördüğünüz gibi Yıldıray'ın sevinci yüzünde aynı yapmışlar ya. Hakikaten güzel olmuş. Ee, iki bin sekizdeki Fenerbahçe'nin çeyrek finali, yani Şampiyonlar Ligi çeyrek finaldeki kadrosu. Alex de Souza'lı, Anelka'lı, e, onun dışında David'li, yani birçok aklıma gelmeyen e, oyuncusuyla beraber muhtemelen gelir. Aynı şekilde Beşiktaş'ın da iki bin on yedideki e, çeyrek finali gelir diye düşünüyorum. Onu söyleyeyim size. Şu an daha bu başlangıç, daha yeni ilave edilmiş bu klasik oyuncular, bilginiz olsun. Dediğim takımlardaki oyuncular da gelir. iki bin sekiz Şampiyonlar Ligi Fenerbahçe kadrosu da gelir. Aynı şekilde iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası'ndaki kadromuz gibi değerli dostlarım. Ardalı, Nihat Kahvecili gibi bir çok e, oyuncumuzun olduğu iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası'ndaki üçüncü olan takımımız da e, dahil edilir diye düşünüyorum. Siz nasıl buldunuz? E, nasıl bulduysanız bize yazın. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Oynar mısınız, oynamaz mısınız? Mutlaka bize videonun yorum kısmına yazın. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.